Başarılı oyunculuğuyla Türk televizyon ve sinema dünyasında önemli bir yere sahip olan Ercan Kesal, katıldığı bir programda hayata dair anlam dolu açıklamalarda bulundu. Çukur dizisinde canlandırdığı İdris Koçovalı karakteriyle hafızalara kazınan Kesal, yaşam, ölüm ve insanın varoluşu üzerine derin felsefi düşüncelerini izleyicilerle paylaştı. Sözleriyle birçok kişiyi etkileyen Kesal, kısa bir ömrü anlamlandırmanın önemini vurguladı. Ercan Kesal, konuşmasına, "Ben bu dünyaya ölmek için geldim" lafı kadar güçlü, varoluş meselesini daha iyi açıklayan başka bir şey olamaz, sözleriyle başladı. Ölümü yaşamın ayrılmaz bir parçası olarak kabul ettiğini ifade eden Kesal, ömrün hak edilmesi gerektiğine dikkat çekerek, "Bu dünyaya ölmek için geldim, o yüzden yaşamı hak etmeliyim, daha doğrusu ölümü hak etmeliyim. Bu ömür denen şeyin içini iyi şeylerle doldurmalıyım," dedi. Kesal, insanın dünyadaki yerini ve zamanın sınırlılığını da ele aldı. "Benden önce vardı, benimle kurulmadı bu dünya, benden sonra da olacak. O zaman bu aradaki kısacık ömrü, olmayacak şeyler için geçirmek kadar pervasız, savruk bir şey olamaz," ifadeleriyle, dinleyenlere hayatlarını nasıl şekillendirmeleri gerektiği konusunda anlam yüklü bir mesaj verdi. Kesal'ın açıklamalarında dikkat çeken bir diğer vurgu, ölümün ve yaşamın birbirinden ayrı düşünülemeyeceği gerçeği oldu. Ölümü hak etmek için yaşamı dolu dolu yaşamak gerektiğini belirten Kesal, insanın ömrünü küçük ve anlamsız detaylarla harcamaması gerektiğine işaret etti. Kısacık ömrü olmayacak şeyler için geçirmek kadar pervasız bir şey olamaz, diyerek, yaşamın her anını değerli kılmanın önemini bir kez daha hatırlattı. Ercan Kesal'ın bu sözleri, sadece oyunculuk yeteneğiyle değil, aynı zamanda derin felsefi bakış açısıyla da hayranlık uyandırdığını bir kez daha gösterdi. Çukur dizisinde canlandırdığı İdris Koçovalı karakterinin hayat tecrübeleri ve bilgece sözleriyle benzerlik taşıyan bu açıklamalar, sosyal medyada geniş yankı buldu. Hayranları, Kesal'ın düşüncelerinin yaşamlarına ışık tuttuğunu ifade ederek, kendisine övgüler yağdırdı. Ercan Kesal, Türk sinema ve televizyon dünyasında yalnızca oyunculuğuyla değil, aynı zamanda senaristliğiyle de öne çıkan bir isimdir. Çukur dizisinde canlandırdığı İdris Koçovalı karakteriyle büyük bir izleyici kitlesine ulaşan Kesal, oyunculuk kariyerine Nuri Bilge Ceylan'ın Uzak filmindeki küçük bir rolle başlamıştır. Asıl mesleği klinik psikologluk olan Kesal, tıp eğitiminin ardından doktorluk yapmış, ancak zamanla oyunculuk kariyerine yönelmiştir. Bir Zamanlar Anadolu'da filmiyle büyük beğeni toplayan Kesal, bu filmin hem oyuncu kadrosunda yer almış hem de senaristliğini üstlenmiştir. Ayrıca, Yozgat Blues, Hükümet Kadın ve Nasipse Adayız gibi başarılı yapımlarda da rol